iki yüz elli gram duyunca benim aklıma şu ilkokulda matematik sorularında sorulan ananın amı.
Hadi şimdi safhaya atmayalım. Benim vajina geliyor.
Suzuki iki yüz elli gram denince aklına ne geliyor?
Çok güzel bir şey geliyor.
Söyleme.
Abla iki yüz elli gram deyince aklına gelen ilk ne? Kıyma. Abla hayatının evine kaç kere iki yüz elli gram kıyma aldı? Allah.
Ne bileyim iki yüz elli gram kıyma geliyor.
iki yüz elli gram amcık diye bir şey var biliyor musun sen?
Dünya kadar malın olacağına
iki yüz elli gram kıyman olsun.
iki yüz elli gram deyince aklına ne geliyor?
Benim aklıma genelde beyin geliyor yani. Allah bazılarına iki yüz elli gram vermiş, bazılarına bir kilo vermiş, bazılarına hiç vermemiş. Tarttınız mı? <laughs> iki yüz elli gram için oradan mı oraya gideceğim diye pis pis muhabbetler yapıyorsunuz. Evet, aklıma ilk o geliyor. Siz
iki yüz elli gram denince benim aklıma çekirdek geliyor. Ne salak saçma headline ya. Çekirdek istiyorum ama iki yüz elli gram olsun.
Seviyorsunuz değil mi böyle şeyleri? Hoşuna da, hoşuna da gidiyor. Ah! Amına kodumun oğlu senin yüzünden yanağımı ısırdım. Kızların alayına yarrağı ver. Bu amına kodumun abazalarını sikecek amına koyayım böyle. Hıldır hıldır bunların götünde dolanacak. O zaman belki anlarsınız kızların halinden de.
Am am. Ne geleceğiydi başka? Antep fıstığı mı gelecek? Leblebi mi gelecek? Amdır o am. Klitorisine dil attı. Olsa da <laughs> ya siktir git. Gel.
Cafe de Paris soslu steak. Havanı sikeyim.
Abi iki yüz elli gram derken bile ne düşündüğümüz o gramın içinde var zaten. Az mantık ya. Az mantık. Come on. Yani hasta hastane halleri. Neyse ben gidiyorum. Evet gidiyorum. Siz ama bunu bir düşünün <laughs> yani.
iki yüz elli gram denince aklına gelen ilk şey ne?
Tost.
Ne?
Tost.
Tost mu?
Tost.
iki yüz elli gram denince aklına gelen ilk şey ne? Kıyma.
Dur sana bir takat.
İbo abi.
İbo abini sikeyim ya.
Ya abi bir şey soracağım.
Sor.
iki yüz elli gram deyince aklına ilk ne geliyor?
Amcık geliyor, ne geliyor ama.
Kanka senin aklına ne geliyor iki yüz elli gram denince?
Taşak geliyor kanka.
Ulan ne yalancısınız be. Yok çekirdek. Peynir geliyor. Tamam bak et gelebilir ama o et kasapta satılmıyor. Am geliyor am. Çok ayıp. <laughs>
Yok efendim salam geliyor. Yok neymiş sucuk geliyor. Ekmek geliyor. Peynir geliyor. Zeytin geliyor. Ya bırakın bu ayakları ya. Hepimiz neyin ne olduğunu biliyoruz.
Fatih iki yüz elli gram deyince aklına ne geliyor?
Furkan senin?
Altın oğlum ya, yirmi yedi bin lira lan.
iki yüz elli gram beyniniz var. Gelmiş onunla da boş boş burada konuşuyorsunuz.
Gençler iki yüz elli gram denince aklınıza ne geliyor?
Am.
Am. Am geliyor.
Ne? iki yüz elli gram denince.
Benim aklıma şey geliyor. Küçükken çok pahalı olduğundan dolayı ondan çok azalırdı. Kuru yemişçi de şekerli böyle top <laughs> kuru yemiş. O iki yüz elli gram olurdu.
Yemiyorum şu an.
iki yüz elli gram denilince akla am değildi. Kıyma geliyorsa hoş geldin kardeşim. Sen de fakirsin demektir.
Benim bir arkadaşımın abisi bir kere bana şey demişti. Gözde kız ne kadar zayıflamışsın. Kulak memenden iki yüz elli gram vermişsin falan diye. O benim aklıma geldi. Balık ettiğim de azıcık.
Ya açıkçası benim aklıma direkt tavuk göğsü geliyor. İşte arkada seçicilik. Sonra fındık geliyor. Sonra o fındığı yere oturmuş bacaklarımı açmış bir şekilde bir tepsinin içine çatır çutur kırdığım geliyor. iki yüz elli gram fındık da pahalı la. Gramajı arttı kardeşim. Toptancılar hep
Size iki yüz elli gram denince aklıma gelen, ya bu postu görünce aklıma gelen ilk şeyi söyleyeyim mi? Peynir. <laughs> Niye acaba? Niye yani?
Abi o iki yüz elli değil <clears throat> üç yüz grammış lan. Biliyor muydunuz? Bilmiyorum, dedim bir yerden. Yanlış olabilir. Yani aklıma ne geldiğini anlamışsınız. Pislikler ya. Tabii ki de iki yüz elli gramlık kestane geliyor aklıma. Pis fesatlar.
Sırf am lafı duymak için açılmış bir headline. Çünkü dünyada iki yüz elli gram bir am var, evet. Artık yorumsuzum yani gerçekten.
Erkeklerin uğruna öldüğü şey.
iki yüz elli gram deyince benim aklıma Kezon'un teki geliyor. Beyni anca o kadardır da. Hatta belki o kadar bile yoktur. Ay yine bonkör davrandım sanırım.
Tuzlu fıstık.
Uuu tam yerinde aga, tam yerinde. Uuu, bak şimdi bak. Geliyor. Rulokat. Ne memuru Scorp Bey. <laughs>
iki yüz elli gram deyince ne bileyim, Türk sinemalarında olduğu gibi fakirler aklıma geliyor ya. Kasaba gider iki yüz elli gram et kuşbaşı. Ondan sonra iki yüz elli gram yok peynir. Efendime söyleyeyim zeytin. O geliyor aklıma.
Aa, iki yüz elli.
Ayşe.
Ha.
iki yüz elli gram deyince aklına ilk gelen şey nedir? <laughs> Ne? <laughs> Nida, senin aklına gelen ilk şey ne?
Şeftali.
<laughs>
Tipine şöyle bir dönüp baksan iki yüz elli gram beynin yok ama orada burada laf sokma peşindesin be. Sana da yazık.
Benim aklıma ilk iki yüz elli gram beynin var. Onu da bana laf sokmaya harcıyorsun. Kıyamam ben sana ya lafı geliyor. Ondan sonra iki yüz elli gram kıyma al diyen annem geliyor. Sonra iki yüz elli gram kıymaya bu kadar para mı verdin diyen babam geliyor.
iki yüz elli gram deyince benim aklıma
Hemen cevap vereceksin. iki yüz elli gram denince aklına gelen ilk şey.
Birin dörtte biri.
Ay sen ne kadar akıllı ve zeki bir kadınsın.
Niye?
Aklına tek mi o mu geliyor?
iki yüz elli gram.
iki yüz elli gram değil. Herkesin aklına gelen benim de aklıma geliyor. Ama burada asıl sorulması gereken iki yüz elli gram olduğunu nasıl tartmışlar? iki yüz altmış gram veya iki yüz otuz olan. Hepsi standart iki yüz elli mi? Bunu çok merak ediyorum.
iki yüz elli gram deyince aklına ne geliyor Cello?
Çiğ köfte.
Sırf beğeni ve takipçi kasmak için burada am geliyor, vajina geliyor diyen kızlarımız olmuş. Sevgili cici kızlarımız, bundan on yıl sonra çocuklarınızla markete gittiğinizde bana oradan iki yüz elli gram am verir misin dersiniz. Olur mu primciler?
Senin iki yüz elli gramlık beynin dahi yok. Nasıl düşünebiliyorsun ya? Sen düşünmen imkansız. Yürüyüş yapıyoruz. Ay herhalde iki yüz elli gram vermişimdir bir taraflarımda. İnşallah vermemişsindir gerizekalı.
iki yüz elli gram deyince benim aklıma senin gibi aptallar geliyor. Yeter, düşün yakamızdan, düşün artık ya. Yeter birader.
Takmışsınız bir iki yüz elli grama, yemin ederim şu bazı erkeklerin konuşmasına bakıyorum da. Hani ne oluyor, gittiniz tarttırdınız mı? Beyin terk ya.
Beyin. Zira bazılarında iki yüz elli gram beyin bile yok. Onun yerine iki yüz elli gram sapkınlık, iki yüz elli gram saygısızlık, sevgisizlik, nefret, hırs, hatta çarpı yüz. Keşke iki yüz elli gram beyniniz olsa onların yerine.
Gamze, iki yüz elli gram denince aklına gelen ilk şey ne?
Seninki kanka.
Benimki ne?
Şimdi ayıp kardeşim.
iki yüz elli gram deyince direkt margarin geliyor. Yemeği seven bir insan olunca böyle oluyor. iki yüz elli gram margarin, bir bardak un, bir bardak şeker, yarım bardak yağ, iki de yumurta. Kabartma tozuyla vanilyayı da koy. Çırp kek olsun. Bu kadar basit.
Ay çok basit, erkeklerin beyni bu kadar. iki yüz elli gram mı ona bile şüphe etmek lazım. Yani o kadar varsa o bile iyi. Kesinlikle aşağılamıyorum ama böyle. Ne yapalım, aptal erkek çok, biz bayanların suçu ne? Bir de biz sarışınlarla dalga geçer.
Kıyma.
Abi iki yüz elli gram deyince aklına ne geliyor?
Met.
Met derken?
Metamfetamin.
Biraz daha açıkla.
Ebenin amı gramı yüz elli T L amına koyayım.
Benim aklıma beyin geldi. iki yüz elli gram beynim var falan deriz ya. Ne bileyim. Daha fazla yaratıcı olamadım.
Ses tonu, gülüşü ve davranışları. Ya düşünsene, tok bir ses tonu, inci gibi dişler, yeterince ağır bir karakter.
Ya çok şey var ve bu headline'ı böyle bir iki kez falan post atmıştım sanırım. Ama daha demin yolda kedilere mama veren bir erkek gördüm. Bir beyefendi. <laughs> Ve tekrar hatırladım ki hayvansever erkekler gerçekten çok çekici. Böyle bir ayrı bir sempati duyuyorum. <laughs> Sakın yürümeye kalkma.
Hayatı boyunca bir şey merak edip okumamış, kaliteli film izlememiş, ne bileyim Neşet Ertaş dinleyip hüzünlenmemiş, duygularını yaşamamış bir insan düşünün. Tek vasfı para harcamak ve kas yapmak. İşte bunların beyni protein kaçmış. Ve sen şu hayatta ufkunu genişletmek için hiçbir şey yapmamışsın. Ama yakışıklısın. Sikerler öyle yakışıklılığı. Allah'ın protein kafalı.
Kendi yaptığı espriye gülmediği zaman ben çok hoşuma gidiyor benim. Ben daha çok onura onura falan gülmek istiyorum. Cool oluyor, böyle bir güzel oluyor. Woohoo. <laughs> Dişlerinin güzelliği, özgüveni. Kesinlikle özgüveni.
Birincisi kasları, ikincisi dövmeleri, üçüncüsü gülüşü, dördüncüsü de var dişleri, beşincisi zekası, altıncısı esprisi. Tabii sıralar yer değiştirebiliyor. Bunlar benim sıralamam değil. Random bir sıralama.
Bir adamlık, iki adamlık, üç adamlık. Çünkü adamlık zaten hepsini kapsıyor. Yani adam sana o kadar güven hissi veriyor, sahipleni, değer veriyor. Bu özelliklerin hepsini zaten dış görünüşüne vuruyor. Bunların hepsine sahip olunca bakışı bile aşırı çekici oluyor.
Bir. O güven verilecek. İki. O sadakat hissedilecek. Üç. Parfüm.
Tarzı, ses tonu ve düşünce yapısı.
Bir kere en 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 başta gülüş var. Böyle tatlı bir gülüşü varsa bittin zaten. Bence ikinci sırada parfüm var. Kokusu. Yani. Üçüncü sırada da davranışları var.